Herkese iyi akşamlar. 26 Şubat 2024. Yeni bir gün başlangıcı. Gece saat 3'te Bitcoin haftalık kapanışını yapacak. Bizi neler bekliyor, neler oldu? Cuma günü kapanış esnasında bir iki tane böyle ufaktan haftalık kapanışla ilgili fikrimi beyan etmiştim. İşin aslı bugün şöyle biraz denedi ama devamını getiremedi. Bir cuma günü 1200-1300 dolarlık bir yükseliş yaparsak hafta sonu şuradaki mum yeşile döner arkasından ya da işte biraz daha böyle tereddütlü bir halde bırakır diyordum. An itibariyle tekrar 51.800'e yakın 773'lerdeyiz. Yani şuradaki alan 52.190. Yani bir 400 dolarlık bir fark kaldı. 52'den geri döndük aşağıya. Fakat kötü bir mum mu? Değil. İki tane yükseliş mumundan sonra üstteki bölüm ve bu geçtiğimiz hafta içerisinde biz bu arada Bitcoin alıcılar ve satıcılar ellerindeki malları kar edenler el değiştirdiler. Kötü bir mum değil, anlamsız bir mum değil. Aşağı gittiğinde boğalar hayır kardeş buradan daha aşağı gidemezsin. Yukarı gitmek istediğinde hayır buradan daha yukarı gidemezsin diye bu sefer de ayılar birazcık satışlarını arttırdılar. Fakat totalde sürekli olarak size gösterdiğim bir balina alım ve satım yüzdemiz var. Oradaki yüzde hiçbir zaman düşmedi. Yani ellerinden mal çıkarmadılar. Sürekli bir mal alımı devam etti. Tekrardan düşük zaman dilimine geçiyorum. Şöyle güzel bir kanal yapısı çizmiştik size. Bitcoin saatlik grafiğde bunun içerisinde Cuma günü de söylemiştim. Dibini gördük. Buradan yukarıya doğru hareket edecek büyük bir ihtimal demiştik. Ve yukarıya doğru hareket etti. Burayı bir şekilde kırmamız lazım. Kıracağız. Nasıl kıracağız? Yarın piyasalar açılıyor artık. Bu gece DXY ile başlayacağız. Vadeliler açılacak vesaire. Yani çok güzel şurada bir yapı var. Ayı bayrağı, boğa bayrağı. Tabii ki boğa bayrağı diyeceğiz. Umarız boğa bayrağı tarzı bir şey olsun. Barta dönmesin mesela. Şuradan tıkır tıkır yapıp ondan sonra çat diye aşağı inme ihtimali olmaz mı? Olabilir. Her şey mümkün. Ama tekrar söylüyorum, ben şahsen pozitifim. İzle ve gör. Yaklaşık olarak 14 Şubat'tan beri 26 Şubat oldu. 2 haftadır izle ve gör. Bitcoin yatay. Altcoin'ler biraz o arada üzüldüler vesaire ama Bitcoin yatayda mal değiştirdi, akümüle oldu.
Pozitifiz. Ben pozitifim. Sizleri de pozitif tutmaya çalıştım. Sizleri şu aşağı yukarı dalgalanmalar esnasında malınızı kaptırmamanız için uyardım. Büyükler satmıyorlar. Bazıları tabii ki %40'a yakın bir yükseliş gerçekleşti. Kar edenler karlarını realize ediyorlardır. Mutlaka birileri satacak, birileri alacak ama son zamanlarda basında da her şey artık Bitcoin konuşulmaya başlandı. Yok şu, yok bu. Bir sürü gerçekliğimiz var önümüzde. Ethereum'un ETF kararlarının açıklanacağı zamana yaklaşıyoruz. Arkasından halvingimiz geliyor. Arkasından Amerikalarımız ATH, ATH, ATH gidiyorlar. Bizim gidecek çok yolumuz var. Bizim gidecek çok yolumuz var. Altların özellikle bir Ethereum'un liderliğinde yukarı doğru patlayıp gitmek isteyecekleri daha çok yolumuz var. Yani ben hiçbir şekilde karamsar bile demeyeceğim. Yani karamsarlık adına olabilecek hiçbir <laughs> şeyim yok. Yani çok güzel bir grafik karşısında şöyle bakıyorum ben. Güzel bir grafik, kötü bir grafik değil. Totalimiz ne durumda? Her zaman Total 3'ten başlıyorum. Tersten gidiyoruz hep nedense. Total 3. Tekrardan görmüş olduğunuz üzere ki altlar bu kadar hani renk vermediler değil mi? Altlar geçen Bitcoin'in isyanı ile beraber yükseldiğimiz seviye kadar neredeyse para girişiyle karşı karşıyalar. Aa, farkına vardınız mı? Varamadınız. Altcoin'lere çok güzel para girdi. Altlara çok güzel para girdi. Bakmayın. Bir de arada bazı coin'lere akıllı paralar da akıyorlar. Aman dikkat böyle kaçırmayın. Yani akıllı para sizin coin'lerinizden birine girdiyse karınızı realize vesaire yapmayı unutmayın. Total 2'ye bakar mısınız? Gidiyoruz beyler. Gidiyoruz ve farkına varmadan gidiyoruz. Farkına vardırmıyorlar. Dikkat edin. Gidiyoruz. Totale bakalım. Totalde belki çok da öyle bir şey görmeyeceğiz. Şöyle bakın. Çektim. Aa, hayret ya. Bakar mısınız bir rakama? Ne var? Şuradaki fiyatlara bakar mısınız? Bitcoin tepe noktasından yaklaşık 53 bin küsür 1500 dolar aşağıda ama içerideki mal fiyatı fazla. Sizde bir şeylerin şimşekleri çakmıyor mu? Bir ampul yanmıyor mu? Lütfen gidin elektrik dağıtıcınızla görüşün. Bakın bir şeyler kaçıyor.
Totale içeri para akıyor. Lütfen kaçırmayın bunları. Yani ufak ufak sizlere bunları göstermeye çalışıyorum. Lütfen farkındalığı yarattırmaya çalışıyorum. Sakın malınızı kimseye kaptırmayın. Tek derdim o. Hiçbir şey istemiyoruz biz. Beklentim yok. Sadece burada fikir ve bilgi paylaşmaya çalışıyorum ve işin aslında ne kadar basit gerçeklikler üzerine kurulduğunu söylemeye çalışıyorum. Pozitifiz. Bitcoin ekümüle oluyor. İlerleyen süreçlerde çok daha güzel şeyler göreceğimizi söylüyorum. 12 saatlik grafik. Bir de biliyorsunuz ben aynı zamanda bolca oyun oynuyorum. Bitcoin'e baka baka zaman geçmiyor. Biraz bilgisayarda herhalde bir sıkıntı vardı. Belki anlayanlar yardımcı da olurlar ama bir işte FPS sıkıntı sorunumuz var. Çözemedik. Bilgisayara canım sıkıldı. Dün format attım. Tabii bu sırada benim buradaki grafik gitmiş. Diğer TradingView'dekiler duruyordu ama 12 saatlik grafiğim gitmiş. 12 saatlik grafiği tekrardan bir çalıştım şöyle sizler için. Sarılar haftalık direnç ve desteklerimiz. Mavi de alt taban klasik yükselen bandımızda ama şunlardan birisini değiştirdim. Niye değiştirdim? Hani iki tane yükselen bandım var diyordum. Gözden kaçmış belki. Şöyle bir olay var burada. Nasıl kaçırmışım ben bunu bilmiyorum. İkisi de tepelerden geçiyor. Birisi tam buradaki mum kapanışlarında alttan burayı destekliyor. Birisi de bunların üstünden tekrar buradan aldığı desteği ve yukarı gidişini gösteriyor. MA50 biliyorsunuz üstündeyken hani pozitifiz diyorduk. Evet, pozitifliğimiz devam ediyor. Yine fantastik Fibonacci'yi tahmin olarak yerleştirdim buraya. Yerleştirdiğim yerler zaten buradaki direnç ve destekler vesaireydi. Buradan işte biliyorsunuz tepki aldık. Hani buraya bunu oturtturduk, bunu buraya oturtturduk falan filan. Böyle bir fantastik Fibonacci'miz vardı. Pozitifiz. Hala 12 saatlikte de ortada kötü bir şeyimiz yok. Aa, burada şeyi eklemeyi unutmuşuz. Müsaadenizle bir saniye. Onu sonra da yapabilirim aslında ama şuraya şunu bir ekleyeyim. Bir de evet. Bunlarsız olmaz değil mi? Bunlara sürekli bakıyoruz. Evet. RSI'miz kafayı aşağıya doğru eğiyordu. Biliyorsunuz. Momentum da aşağıya doğru eğiyordu. Fiyat yukarı doğru giderken vesaire diyorduk ama sizlere mum grafiğinde de böyle artık düşmeyin olduğunu, yükselişe geçersek de yüksek bir tepe yaparsak bütün her şeyi düzeleceğini, negatif uyumsuzluğun artık pozitife döndüğünü söylemiştim. Şuradaki rakamlar bizim için önemliydi. Artık kendimizi bunun üstüne atmaya çalışıyor gibi bir halimiz var.
Yani şurayı kırdık mı? Şu 52.500'ün üzerine biraz mum falan kapatacak olursak bizi kimse tutamayacak. Hele bunu kazara şu önümüzdeki 2 saat içerisinde Bitcoin yapar, şuraya bir 12 saate şuraya bir mum atarsa dehşet olur. Tabii geleceği görmüyoruz ama şimdiden bu kaydı yaparken de böyle bir şey gerçekleşirse inanılmaz olur. Evet, bunun dışında size söylemek istediğim son noktamız ne var? Balinalarımızın hareketi var. Cuma günü yanılmıyorsam 40.38'lerdeydik. 39 olduk, 37 olduk bir ara. 40.40'tayız. 40.40. Bu şimdiye kadar size söylediğim en yüksek yüzdelerden biri. Bu arkadaşlar satılan bütün bitcoinleri satın alıyorlar. Bütün hepsini satın alıyorlar. Yani sattığınızı onlar alıyor, merak etmeyin siz. Hani alıcı falan bulunmaz etmez falan, piyasa kötü <laughs> diye düşünmeyin. Satılan bütün bitcoinleri alıyorlar. Bu fiyatlardan alıyorlar. Burada alıyorlar. Burada alıyorlar. Nereden itibaren? %1'in tamamını 38.000'den buraya gelirken aldılar. 39.06'lardaydı hatırlarsınız. Şurada 1.30 yani %1.30 Bitcoin satın aldılar. Bu adamlar akılsız adamlar değil. Para babası olanlar bunlar. Balina dedikleriniz burada aldılar. Daha balinalar burada bir şey satmıyorlar. Buradaki şuradan alanlar burada ekümüle oldular. Bunlarınkini de aldılar. Gidiyoruz. Kemerlerinizi takın. Bu hafta umarım daha da güzel böyle hareketler olacak. Sizleri daha güzel böyle ne derler yayınlar, kayıtlar atmak isteyeceğim. İnşallah olur. Her zaman için filler tepinirken altında ezilen çimlerden olmamak için gayret ediyoruz. Biz o fillerin koca ayaklarının üstünde onlarla beraber onların gölgesinde dans edenler olmak istiyoruz. Haftanız bol olsun, kazancınız bol olsun, güzellikleriniz bol olsun. Yeşil yeşil böyle ne diyeyim takip ettiğiniz coinleriniz olsun. Katlana katlana gitsinler. 1,5 yıldır hepimiz çok böyle üzüldük bazı konularda. Artık yüzümüzün gülme zamanları. İşlemlerinizi lütfen doğru zamanda, doğru yerde belli bir stratejiyi takip ederek gerçekleştirin. Yüksek kaldıraçlardan kendinizi koruyun. Hepinize sağlıklı, güzel bir hafta diliyorum. İyi akşamlar. Yarın öğlen açılışla ilgili yine yorumlarımı yaparım. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.